İran meselesi. Bu arada ben bugün çok farklı iddialar gördüm sosyal medyada bazı şeyde. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İran istihbaratına dahil olan bazı kişilerin Türkiye tarafından yakalandığı ve bu isimlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir istihbarat ağı kurmaya çalıştığı olası bir İran müdahalesinde evet Kıbrıs üzerinden de İncirlik'e bir müdahale etmenin zeminini hazırlamaya çalışan İran istihbarat ajanları olduğu gibi böyle iddialar gördüm. Şimdi bunları iddia diye söylüyorum yani. Ama ilginç, tuhaf bir konu olduğu için pek konuşulmuyor. Bu konuyu da gündeme getirmek istedim. Böyle olaylar da var, düşünün yani. Bir de tabii artık Trump'ın açıklamaları, donanmayı İran kıyılarına kadar getirdim, sınırına kadar getirdim, her an vurabilirim açıklamaları. Bir de İran'la ilgili, İran'daki gelişmelerle ilgili bir bilgi daha vereyim. Bir tehlike daha. Bugün bir sosyal medyada bir haber bülteninde gördüm bunu. Şaşırdım yani. Sevgili seyirciler, İran'da ABD operasyonu başlayacak ya da başlayabilir haberi gelir gelmez bakın aynı Suriye'deki gibi bir senaryo yazıyor birileri. O da şu. Şu an İran-Türkiye sınırında insan kaçakçılığı yapan bazı gruplar, bakın şaka yapmıyorum, bunun görüntüleri var. Havalar kış da olsa, yaz da olsa fark etmez. Ortam dağlık da olsa fark etmez. Bu işi en iyi biz yaparız diye reklam yapıyorlar ya. Bakın yani bu İran'dan, yani Türkiye'ye insan kaçakçılığını en iyi biz yaparız. Daha önce yaptık Suriye'de ya da İran'da da yaptık diye görüntüler falan paylaşıyorlar böyle. Bakın ya burada aklıma şu geliyor. Hiç unutmuyorum. Şimdi bakın bunlar riskli konular ama Suriye sınırında bir tane Türk komutan da ceza yemişti. Askerlikten attılar adamı. Dikkat edin. Para alırken. Ya bu öyle bir sektör haline gelmiş ki yazık memleketime vallahi yani. Giren çıkanın kim olduğu ne olduğu belli değil.
Değil.
Şimdi de İran'da bir operasyon olduğunda sizi oradan sağ salim alırız. Türkiye sınırına getiririz. Duvardan atlatırız. Van'a sokarız, Van'dan Ankara'ya doğru girersin. Kafan rahat olsun diye reklam yapıyor adamlar ya. Vallahi billahi ya şu çok garip yani.
Evet, doğru.
Bir göçmen, bir mülteci akını olacak gibi gözüküyor. Bir de bu riskinin altını çizelim evet bu konuda.
Şimdi burada şöyle bir risk var. Şimdi gelecek olanların Şii olduğunu da düşünelim. Bir de kim gelecek bize? Şimdi bakın rejim değiştiğinde gelecek olanların önemli bir kısmı aslında Molla rejimini destekleyen olacak Ferit Bey. Bakın.
Evet, mollacılar. Mollacı, evet, onlar gelecekler evet.
Rejim değiştiğinde gelecek olanların önemli bir kısmı Molla rejimini isteyenler olacak. Yani onlar gelecek. Çünkü rejim değişti. Molla rejimini savunanlar Türkiye'ye gelecek ister istemez.
Şimdi bunlar bir de bu rejimi savunanlar Şiilik akidesine çok bağlı olanlardır. Bunu savunanlar. Şimdi Türkiye'de Sünni bir yekun var. Bu yekunun bir kısmı şu anda Afganistan'dan geldi, Suriye'den geldi, Türkiye'de olanlar ve bunların önemli bir kısmı da böyle aşırı eğilimleri olabilen insanlar da var bunların arasında bir kısmı. Şimdi aynı minvalde bu sefer bunların akidesiyle çatışan, Şii ekolüne aşırı bağımlılığı olan bir kesim de Türkiye'ye gelecek. Ne yapacağız abi? Türkiye'de bunların çatışmasını mı izleyeceğiz biz? Yani nasıl olacak bu?
Vallahi çok tehlikeli.
Türkiye'nin acil bir şekilde bir kere zaten İran'a operasyon yapılmasını desteklememesi lazım da asla. Acil bir şekilde bir kere bu mezhepçi bakış açılarını bir kenara atması lazım. Hak ve özgürlükler yönünde bir adım atması lazım diyoruz. Adam kalkıyor diyor ki Cumhurbaşkanı'nın diyor yardımcılarından bir tanesi Kürt olsun diyor, Alevi olsun diyor. Al işte. La bu zaten ülkeyi bölmek ya bu. Ülke bölündü demek. Irak oldu demek. Suriye oldu demek bunu istemek ya. Bunu nasıl bu insanlar anlayamıyor? Bu toplum bunu nasıl anlayamıyor merak ediyorum.
Bu arada Avrupa Birliği İran devrim muhafızlarını terör örgütü listesine ekledi. Yani Avrupa Birliği olarak böyle bir hamle yapması. Ya şimdi bazıları diyor ya bu Molla, bunlar Avrupa'ya, ABD'ye karşı savaşıyor. Diğerleri İsrailci. Ya aslında hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir sevgili seyirciler. Bunun bir altını çizelim. Yani ortada bir... Ya şimdi evet biz ülke olarak bir kere ne o Pehlevi tarafı ne de Molla, bizim olayımız başka. Biz böyle bir taraf tutmamamız gerekiyor. Ama ortada hangi rejim olursa olsun şimdi kendi halkına da zulmediyorsan, şimdi tabii belki propaganda amaçlı da yapılıyor olabilir ama ben bugün bir haber okudum. 30 bine yakın sivili öldürdüğü iddia ediliyor bu Molla rejiminin bu protestolarda. Belki abartıdır bilmiyorum ama hadi 20 de 10 de fark etmez. Bir tane olsa ne olur yani, ne olursa olsun işte ders almamız gerekiyor. Hadi bak yayını böyle toparlayalım. Ders almamız gerekiyor. Suriye'den ve İran'dan dikkat edin. İkisinde de otoriter rejimler ön plana çıkınca, ama çok ilginçtir. Esad'ın babasını da Fransızlar gönderdi. Molla rejimini de Avrupalılar gönderdi oraya. Çünkü niye? Özgürlük getireceğiz. Yeşil komünistler, dini özgürlük. Böyle diyorlardı. İslam Cumhuriyeti diyorlardı. Sonuç böyle oldu. Ama çok ilginç. İkisi de yani Esad babası da öyle. Hafız Esad. Avrupa'dan bu topraklara gittiler. Sonra ne hikmetse oyuna bakın. Bu sefer Avrupa Amerika'ya düşman gibi oldular. Şimdi bunları gönderiyorlar. Yerine kim gelecek? Hani hep aynı böyle bir garip garip şeytani bir oyun ya bu. Gerçekten ilginç bir şey yani. Kimin düşman, kimin dost, kimin küreselciyle beraber kimin olmadığını Ayırt etmek önemli bir konu bence. Bir şey mi diyordun abi?
Evet.
Evet.
Ben şunu diyeceğim. Ya bu insani bir bakış açısı. Evet doğru. Ama orada yapılanlar şu anlamda insani olarak hepimizi ilgilendirir. Ama yok orada bunlar yapılıyor diye biz de rejimi değiştirelim. İran'ın iç işlerine karışalım. Hemen orada devrim yapalım. Biz bunlara girmemeliyiz Ferit Bey. Biz bunlara girdiğimiz andan itibaren birilerinin de bizim içimizde rejim değiştirmesine çanak tutmuş oluruz. Yani bu şekilde, aynı şekilde. Ayrıca güçlü olan bunu yapar düşüncesiyle yaptıkları zaman da yanılıyor olabilirler insanlar. Şu anda rejimin orada değişmesi bizim lehimize değil. Orada Pehlevi ailesinin gelmesinin çok lehimize olduğu söylenemez. İsrail'le kuşatılmamız daha da tamamlanmış olur. Çünkü gelecek olan adam zaten tamamen İsrail'e göz kırpan bir adam. O yüzden efendim insan hakları ihlalleri var. Tamam. Suudi Arabistan'da da var. Ne oldu? Suudi Arabistan'daki insan hakları ihlallerini görmüyoruz. Ya adamlar gittiler Türkiye Cumhuriyeti'nde kendi elçiliklerinde Kaşıkçı'yı kıtır kıtır kestiler ya. Senin bir yaptırımın olabildi mi yani? Bizim adamımızdı güya. Hani insan hakları ihlali? Yani peki ne oluyor? Amerika Birleşik Devletleri barış dediği andan itibaren Suudi Arabistan'la gerekirse bayrağı yarıya indiriyoruz, barışıyoruz abi. Ağlıyoruz, Suudi kralı öldü, efendim bilmem ne. Yani politikayı biz Amerika Birleşik Devletleri'ne göre belirliyoruz. Trump'ın bir lafı vardır, hiç unutmayalım. Diyor ki aramızda çok sayıda diktatör var devlet başkanları arasında. Ama diyor benimle iyi geçindikleri müddetçe onların diktatörlüğü beni alakadar etmez diyor. Onlar da diktatör olduklarını biliyorlar ama diyor benim isteklerimi yapıyorlar mı diyor, ben onlara dokunmam dedi Trump. Trump böyle bakarken biz abi bütün dünyada 300 ülke varsa, işte gerçi 200 küsur ülke varsa bu 200 küsur ülkenin tek tek tespit edelim hangisinde diktatörlük var, hangisinde demokrasi var. Diktatörlerin hepsine tank, top, tüfek gönderelim devrilsin diye. Abi biz kafayı mı yedik? Yani demek istediğim şey şu. Amerika bunu yapmıyor. Rusya bunu yapmıyor. Çin yapmıyor. Biz de yapmıyoruz aslında. Biz Suudi Arabistan rejimini devirmek istiyor muyuz şu an? Hayır. Niye istemiyoruz Ferit Bey? Çünkü Amerika bizden bunu istemiyor. Peki İran rejimi? İran rejiminde şu an muallaktayız.
Evet.
Suriye rejimini biz niye devirmek istedik? Amerika istedi diye. Irak rejimini niye devirmek istedik? Amerika istedi diye. Biz şu anda İran'a yapılacak operasyon için ısındırılıyoruz ki mesela İran ajanı yakaladık diyoruz. Şimdiden Amerika'ya göz kırpıyoruz. Bak yakaladık bunları. Yani size karşı yapacaklardı, İncirlik'e karşı yapacaklardı. Mevzimizi alıyoruz. Çünkü hazırlık arttıkça Trump'ın hazırlığı, biz de o zaman Amerika'nın isteklerine bir şekilde boyun eğeceğiz. Çünkü biz NATO ülkesiyiz. Amerika'nın isteklerine karşı çıkamayız. Zaten Gazze soykırımı devam ederken Amerika'nın isteklerine karşı çıkmadığımız sessiz kaldık. Bu sessizliğimizde İran'a bir operasyon düzenlenirse de devam ettireceğiz. Bu yüzden şimdi bak size karşı hareket yapacak olanları biz aldık. Bunlar İran ajanıymış, sizin yanınızdayız mesajı veriliyor. Böyle olduğu zaman da şu anda toplum İran'a karşı yapılacak harekata hazır hale getirilir. Ya bak bunlar bizim içimizde böyle eylemler yapıyor, şöyle eylemler yapıyor denir.
Ve ardından da en sonunda Türk toplumu İran'a yapılacak harekat için ısındırılır. Bunlar hep olur. Birileri de zamanında ya olmadı işte Suriye tarafına geçeriz, Türkiye tarafına bir şey atarız falan filan demişti galiba. Yani hatırlarsanız böyle görüşmeler, konuşmalar olmuştu. Şimdi bu yüzden Amerika tamam dediği anda Türkiye'nin buna itiraz etme hakkı yok. Şimdi gerçi müzakereler yapılmaya çalışılıyor İran'la birlikte. Ya çünkü İran'daki devrim kansız olsun düşüncesi de var. En azından rejim kendi kendini feshetsin düşüncesi var. İçten de ayaklanma olursa dışarıdan ufak bir müdahaleyle belki bu işi bu sefer bitiririz düşüncesi var. Ama İran o kadar kolay bir devlet değil. İran'da çıkacak kargaşa Türk ekonomisini de etkileyecektir. Çok olumlu etkileyeceğini de düşünmüyorum. Tam tersine olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. Ve petrol piyasasında bir dalgalanma olacaktır. Bu borsaya da yansıyacaktır. İran müdahalesi ekonomi verilerini tamamen alt üst edecek vaziyete gelebilir böyle giderse. Çin'in etrafı kuşatılıyor. Bu İran mevzusu tamamen Çin'in etrafının kuşatılması ve hatta Rusya'nın onayıyla bunun yapılmasıdır. Ardından sıranın Türkiye'ye geleceğini söylemeyeyim. Çünkü Türkiye zaten sırasını savdı. Türkiye bugün Suriye'nin yaptığının aynısını yapmaya çalışıyor. İşte yeni anayasa. Bu yeni anayasa mevzusu şudur. Biz Suriye'deki benzer işte PYD biliyorsunuz belli bir alanda sıkıştı ama orada özellik sağlayabilecek şekilde yapılanmak istiyor. Haseke'de. Türkiye'de de işte Diyarbakır belki daha mali idareler kanunu değiştirilirse Haseke tarzı bir modele geçirilebilir ileride. Bu yeni anayasayla olur. Türklük kavramı biraz aşındırılır. Onun üzerinden biz bir yeni anayasa yazarız. Sonra Suriye Anayasası'yla bizim anayasamız benzeşir. Ardından biz bir Orta Doğu ülkesine döneriz. Orta Doğu Federasyonu kurarız düşüncesi var. Bakın Devlet Bahçeli boşuna Cumhurbaşkanı yardımcılarından bir tanesi Kürt, bir tanesi Alevi olsun demedi. Öyle demedi mi? Bir tanesi Kürt olsun dedi, bir tanesi Alevi olsun dedi galiba. Bu model aynı Irak modelidir. Irak'ta meclis başkanı Sünni, meclis başkanı, Cumhurbaşkanı Kürt, Başbakan Şii. Aynı modeli çok bilge reisimiz Devlet Bahçeli, çok bilge, Türkiye'ye öneriyor. O kadar bilge ki Irak'taki modeli Türkiye'ye, mezhep çatışması modelini Türkiye'ye öneriyor. Hani şimdi bana kızdılar, dediler ki yani parti olarak oy alacağınız oy 0,000 bilmem ne dedi ya birisi. Vallahi toplumun seçtiği adaylar belli. Adayların Türkiye'ye önerisi belli. Öneri şu: aynı Irak'taki mezhep, ırk parçalanmasını yansıtan sistem Türkiye'ye de gelsin. Cumhurbaşkanının yardımcılarından bir tanesi Kürt olsun, bir tanesi Alevi olsun dendi. Seçilenler belli. Bunlar çoğunluk işte. Ben hakaret falan etmiyorum ya. Hiç onların gururuna dokunmasın ya.
Yahu gerçeği söylemek niye hakaret oluyor? Sırf gerçeği söyleyeceğiz diye hakaret mi olacak yani? Binali Yıldırım denilen adam bu ülkeye başbakan oldu. Binali Yıldırım'ın yaptıkları ortada, çapı ortada, yapmadıkları ortada. Gerçeği söyledim diye hakaret mi oluyor? Niye alınıyor bunlar? Ben de diyorum ki benim parti oyum 0,00003 diye dalga geçiyorsan sen kendinle dalga geçiyorsun. Bu benim problemim değil. Sen bunu dalga malzemesi görüyorsan senin problemin diyorum kardeşim. Niye alınıyorsun bundan? O 00 bu konuşmama mugayir, yaptıklarıma mugayir 0,0003 olmazsa, bunlarınki kadar olabilirse, bunlar tahtaya adını yazamazken bu kadar alabiliyorsa oyu, bunlarınki kadar olabilirse oturur masaya tekrar konuşuruz. Dalga falan geçmiyorum. Yani bir kere bizim de çok hükümet olarak suçumuz var da biz İran'a falan, bakın İran konusunda İran'ın iç işlerine müdahale edemeyiz kardeşim. Etmemeliyiz. Edemeyiz, etmemeliyiz. Bu kadar söylüyorum. Evet.
Bu arada hani demin dedim ya, hangi güç kendi halkına devletin de gücünü arkasına alarak baskı yapıyorsa, zulüm yapıyorsa onun karşısında olacağız. Bu acımasızlıktır dedik. Evet, Suriye'den bahsettik. Sonunun geldiği nokta ortada. İran'dan bahsettik ama şimdi oyuna gelmemek lazım. Trump, hani Erdoğan diyordu ya, ey Trump diye, bak ey Trump, sağa sola böyle demokrasi vaatleri veriyorsun ama kendi halkında sana karşı sokağa çıkanlara da yaptıklarını takip ediyorum. Yani olay sadece İran'a değil. Sen de kendine bakacaksın. Bak adamların öldürüyorlar. Yani oradaki insanları öldürüyorlar. Senin de sonun çok hayırlı değil. Haberin olsun böyle giderse. Onu da
Erdoğan ama ey Trump diye bir şey daha hiç söylemedi yani.
ben böyle bir sen kimsin ya demiştim.
<laughs>
Sanki öyle bir şey yıllar önce hatırlıyorum ama neyse, bana öyle geldi demek ki. Yani şu var. Gerçi evet orada mektuplar falan filan, aptal olma falan cümleler.
Tabii. Pek diyebilecek konumda değildi Ferit Bey. Hatırlarsanız mektupları bir hani al mektuplarımı ver mektuplarına baktığınızda orada mektuplar acı yani.
Evet. Rahip Brunson konusu. Yani adaletli yorum yapalım. İran'ı söyledik, Suriye'yi söyledik ama ABD'de az kalır değil yani. En azından görüntüler öyle. Demek ki biraz daha toplumsal hareketlenme büyüse belki de Molla'nın yaptığının bir benzerini onlar yapacaklar kendi halkına. Bu iş böyle işte.
Evet.
Maalesef bu iş böyle. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Erkan Türkten'e çok teşekkür ediyoruz. Önemli bilgiler verdi bize bu akşam. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın ha. Onu da <chuckles> ekleyeyim.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Aynen. İyi geceler herkese.
İyi geceler, hadi bakalım.